Merhaba arkadaşlar, sizlere yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Eminönü'ndeyiz arkadaşlar. Ee, Sirkeci gar, e, ne- Garı'nda bulunuyor, bulunuyoruz. Şu anda Eminönü'ndeki tarihi eserleri gezeceğiz. Ee, şey beş tane var gezeceğimiz. Onlar da sırayla Topkapı Sarayı, Yerebatan Sarnıcı, Ayasofya Camisi, Arkeoloji Müzesi, Galata Kulesi. Ama ondan önce bir kahvaltı edelim. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı yaptık. Topkapı Sarayı'nın önüne geldik. Fakat bizi üçüncü Ahmet Çeşmesi karşıladı arkadaşlar. Ee, şimdi Topkapı Sarayı'nın bir dış görünüşüne bakalım. Şimdi arkadaşlar Topkapı Sarayı'na girdik. Ee, gayet güzel bir yer ve eski. Şimdi size e, önünü göstereyim. Şöyle yukarıda. Arkadaşlar şimdi Topkapı Sarayı'nın girişindeyiz. Ee, dış görünüşü, yani dış görünüşü değil, girişi böyle. Hadi şimdi içeriye girelim. Arkadaşlar böyle heykeller var gördüğünüz gibi.
Gösterişli zaten.
Hiç haber vermiyorsun, ben gidiyorsun.
Oğlum vallahi avize.
Anne nerede? Hiç haber vermiyorsun, ben gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayas, şey Topkapı Sarayı'nı bitirdik. Ayasofya'dayız. Şimdi göstereyim şöyle. Bayağı büyük. Şöyle minaresi, kapılar. Biz bir kısmındayız. O yüzden her yerini göremiyoruz. Hadi şimdi içeri girelim. Arkadaşlar çok güzel. Yani yanlar da bayağı bir çok güzel. Ve burada da şurada üst kat var ama paralı, orası bin liraymış. Arkadaşlar şimdi e, Topkapı Sarayı'nı bitirdik. E, yemek yedik, atıştırdık. E, ve size kötü bir haberim var. E, şey e, Arkeoloji Müzesi ile Yerebatan Sarnıcı'na e, e, şey gitmemiz düşük bir çok düşük ihtimal oldu. Çünkü zamanımız kalmadı. Ama sırada şimdi Galata Kulesi var. Biz Galata Kulesi'ne giderken Galata Köprüsü'nden geçiyorduk. Ve şimdi size manzarayı göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Vapurlar falan geçiyor. Ve biz şöyle bir yerdeyiz. Şurası köprü. Ve şurada da Galata Kulesi var. Arkadaşlar şimdi köprüyü geçtik. Bayağı bir yol ilerledik böyle yokuş yukarı. Ve Galata Kulesi'ne gördük, geldik gördüğünüz gibi. Ama aşırı sıra olduğu için bunu da elemek zorundayız. Mecbur tek bir şey kaldı, o da vapura binmek. Hadi gelin şimdi vapura gidelim. Arkadaşlar aradığım şeyi sonunda buldum. Arkadaşlar şey ben macunu yedim. Çok da iyi değildi bu arada. Neyse bir değişiklik oldu. Bir tane vapur bulduk ve onunla Kız Kulesi'ne gidiyoruz. Vapur şu şekilde. Arkadaşlar şey gemiye bindik, ya vapura bindik. Şu anda gidiyoruz Kız Kulesi'ne. Evet şimdi geldik Kız Kulesi'ne. Şöyle vapurumuz var şurada. Burası da Kız Kulesi arkadaşlar. Şurada bir kapı var. Şimdi oraya gireceğiz. Arkadaşlar şimdi girdik. Burada şey Kız Kulesi var. Şu kapıdan girdik. Şurada merdiven, şurada da merdiven ve şurada bir kapı var. Çıktık yukarıya. Şöyle deniz manzarası var. Yukarıdayız. Şimdi şuradaki kapıya gideceğiz. Evet, buradan merdivenlerden çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle, burası sanırım bildiğimiz yer, böyle en yüksek çatıya çıkıyor.
Evet, şimdi e, en yüksek e, olan yere çıktık. E, manzara böyle. Manzara böyle arkadaşlar. Ve altta aşırı yüksek yani. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi Kız Kulesi'ni de bitirdik ve e, artık eve dönüyoruz. Ve bir de e, bizim e, şey şeyimiz değişti, vapurumuz değişti. Şöyle. Neyse, e, çok uzatmayayım. Hepinize hoşça kalın.